Herkese merhaba. Bu bölümde neredeyse 3000 yıl hüküm sürmüş antik Mısır hakkında ilginç bilgiler yer almaktadır. 1. Piramitler köleler tarafından yapılmamıştır. Herodot'un inancına göre piramitler 100.000 köle tarafından inşa edilmiştir. Ancak arkeolojik bulgular ve bilim adamlarının çalışmaları bunun aslında 5000 gezici ve 20.000 düzenli çalışanın iş gücüyle inşa edildiğini göstermektedir. Buradaki en önemli nokta ise 25.000 çalışanın her birinin özgür bireyler olması ve kendi istekleriyle çalışmaya katılmış olmalarıdır. 2. Mısır kralı kadın olabilir. Bütün saltanat sistemlerinde olduğu gibi ideal olarak Mısır kralı önceki kralın oğludur. Fakat bu her zaman mümkün olmazdı ve taç giyme töreninde en olası aday bir kral haline gelirdi. Resmi kayıtlara göre en az 3 kez kadınlar tahtı alıp kendi başlarına hüküm sürdüler. Bu kadın yöneticilerin en başarılıları Hatshepsut Mısır'ı 20'den fazla yıl refah içinde yönetmiştir. 3. Mısır'da deneme evlilikleri oldukça yaygın bir uygulamaydı. Bunlar birkaç yıl sürer ve eşlerin anlaşamaması halinde ayrılmak isteyen tarafın belli bir tazminat ödemesiyle sona ererdi. 4. Antik Mısır'da birçok evcil hayvan vardı. Mısırlılar hayvanları tanrıların vücut bulmuş hali olarak görüyorlardı ve Antik Mısır evcil hayvanları barındıran ilk medeniyetlerden biriydi. Mısırlılar özellikle tanrıça Bastet'le ilişkilendirilen kedilere düşkündü. Bu hayvanların birçoğu evlerde özel yerlere sahiptiler ve öldükten sonra mumyalanıp sahipleriyle birlikte gömülüyorlardı. Bazı hayvanlar da özel insanlara yardımcı olmaları için eğitiliyorlardı. Örneğin Mısır askerinin kentte devriyesi sırasında onlara yardım etmesi için köpekleri, hatta eğitimli maymunları kullandıkları biliniyor. 5. Büyük Ramses veya 2. Ramses. Büyük Ramses'in 8 resmi eşi ve 100 cariyesi vardı. Milattan önce 1212'de öldüğünde 90 yaşını aşmıştı. Abidos Tapınağı'nda 59 erkek, 60'ı kız, 119 çocuğunun kabartma ve isimleri bulunuyor. Yasal eşlerinden doğan çocuklarla cariyelerden doğan çocuklar arasında hiçbir statü farkının bulunmadığı da biliniyor.